Hep şunu gördüm. Hep vermeye çalışmışım bir şeyleri ama birisi bana bir şey vermeye çalıştığında yok. Ha, bu bir kibir ve ayıp. Ama e, ben bu kibri bilmediğim için kuvvetliyim ben. Hani e, alma ver, verme dengesini kaybetmişim hayatta. Bir sürü şeye çok öfkelenmişim, çok kızmışım, e, çok üzülmüşüm. İşte orman yangını olsun, hayvanlara yapılanlar olsun, çocuklara yapılanlar olsun, kadınlara yapılanlar olsun. Bunları içselleştirmişim çok.
Yani çok duygusal olduğunuzdan
Çünkü bir şey çok duygusalım ama duyarlı olmakla duygusal olmak arasında da bir denge var.
siz kendinize zarar verecek ölçüde taşınmışsınız.
Ben o tabii dengeyi kaçırmışım yani ben. Ve onları hep gömmüşüm. Çünkü ben yapı olarak hep neşeli, dışa dönük, enerjik biriyim. Ve zannediyorum ki kendi kendime ben neşemle her şeyi aşarım. Aşamıyorsun işte. Yani insanlara söylemek istediğim e, çok önemli bir şey e, burada. Gerçekten duygularınıza dikkat edin. Çünkü duyguları içselleştirmek, her şeyi kendin e, halledemezsin ki. Ve hep bir laf vardır, herkese de söylerim, kendim uygulayamamışım. Çare olamayacağın şeylere üzülmeyeceksin.